Şu anda BURSA ORHANGAZİ YENİKÖY ARDIÇLIK mevkiindeyiz. 2450 metrekare arazimizin içerisindeyiz. Köreli Çeşmesi'nden yukarıya doğru gidildiğinde hemen asfaltın kenarında olan yerimizin içerisinde 40-45 adet zeytin ağacı mevcut. Şöyle çaprazlama yerimizin genel görüntüsünü sizlere alıyorum. İçerisinde çeşitli meyve ağaçları, dut ağacı, bir tane yaban erik ağacı gördüm ve şeftali ağacı mevcut. İçerisinde yapı yapabiliyorsunuz çünkü yerimiz tarla vasfında olan bir yer. Yapı yapılması konusunda herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Su konusunda bir sıkıntısı yok. Güneş enerjisiyle elektrik kullanılabilir. Yerimiz oldukça güzel gördüğünüz gibi. Güneşlenme süresi de çok iyi. Şöyle yine yerimizin yan tarafından bir yol gidiyor. Tekrar yolu size şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde.